Rüyamda annem ve babam beni ilginç bir insana götürdü. Adam hem falcı gibi, hem şeytanın insan kılığına girmiş hali gibi, hem biyoenerji uzmanı gibi. Kendini beğenmiş, konuşurken başını yukarıya kaldırıp göz bebeklerini aşağıya indirip size bakan, karşındakini küçümseyen bir şeytan gibi birisiydi. Konuşurken psikopat, yılanımsı ve şeytanımsı bir şekilde sesini inceltiyor, yüceltiyor ve bu ona korkutuculuk katıyordu. Kelimelerle anlatamıyorum. Yani böyle biriyle konuşsanız gerçekten doğaüstü güçleri var sanıp tırsardınız. Falcı bir şeytan, bir cadı. Oturuyorduk. Kısa bir karşılıklı konuşmanın ardından iki elini de uzat dedi. İki elimi de tutup gözlerimi kapattı. O ana kadar bir yamuk yapmadı ama baktım gözlerimin önüne siyah dumanlar geliyor, farklı mekanlar görüyorum ve en sonunda da varlığımı doğaüstü güçleriyle alıkoymaya çalıştığını fark ettiğim gibi karşı güç uyguladım ve derhal onu durdurdum. Görüntüler gitti. Güçleriyle bana göstermeye çalıştığı mekanları bloke ettim. Onu bloke ettim. Şimdi oturduğum yerde kafamı ona yavaşça kaldı, yaklaştırıp meydan okurcasına gözlerine iyice yaklaştırdım gözlerimi. Bir aslanın öfkeli hırıltısı ilhamım. Sen beni öylesine sıradan biri sandın herhalde dercesine.